Dubai'de dil okuluna geldim. Pişman mıyım? Hmm. Şimdi bir etrafı görelim bakalım pişman olabileceğim bir atmosfer var mı? Evet, birçok kişinin Araplarla dolu olduğunu düşündüğü ülkede şu anda Arap göremiyorum ben. <laughs> Yani evet, bazen ben Araplara üzüldüm bu arada. Bir tanesi geldi İngilizce konuşuyor. Ulan kendi ülkende kendi dilini konuşamıyorsun, daha ne yapacak? Yani birazcık böyle bir e, acınası durumları var. Burada konuşulan dil İngilizce, İngilizce konuşmayanı yakarlar. Dubai'de dil eğitimine geldim. Pişman olabileceğin tek nokta nedir? Eğer ki sen Türklerle takılmaya devam edersen, Türklerle yiyip Türklerle içersen, hayatın sonuna kadar Türklerle devam ettirmek istiyorsan, ortamını değiştirmezsen evet pişman olursun. Dubai'ye geldin, iş başvurusunda bulunmazsan, bu çalışma izninin olduğu mükemmel ülkeye gelip de hiçbir yere bile C V'ni bırakmaz, sonrasında harçlığını bile çıkarmak için herhangi bir şekilde başvuruda bulunmazsan, hep geri çekilirsen, içine kapanık takılırsan, ben birazcık böyle pasif pasif görüyorum öğrencileri. Yani çekingen çekingen nereye kadar çekingen? Dubai'ye gelip pişman olanların hepsi zaten Türkiye'de de pişman olmuşlardır. Yani hep bu Twitter'da falan şey yazıyorlar ya işte neden yaşıyorum bilmiyorum. Yani valla bence <laughs> Dubai'ye gelip yani Dubai'ye gelip de yok ben eğitim aldım pişmanım niye işte burada ben sosyalleşemedim. Sen zaten hiçbir yerde sosyalleşemezsin. Anca nerede sosyalleşiyorlar söyleyeyim, sigara, cips, kola oturmuşlar. Çekirdek bulsalar çekirdek yiyecekler. Yakında onu da bulurlar, ben size söyleyeyim. Yani böyle takılıp Türk ortamında, mahalle arasında böyle hani Türkiye'de arkadaşlarıyla beraber apaçı apaçı takılır ya. Bizim öğrenciler de öyle görüyorum bazen. Otoparka şöyle Sincanlı gibi oturmuş konuşuyorlar ve dedikodu yani. Yaptıkları tek şey Türklerin dedikodusunu Türkler yapıyor. Evet, süper. Bunu yapan öğrenciler kesinlikle pişman olacaklar. Ee, ama onun dışında geldim buraya, sosyalleşiyorum, uluslararası arkadaşlıklarım var. Şöyle bir etrafıma baktım. Mesela şu taraftan şu insanlarla dedim ki ben birazcık sosyalleşeyim. Yani mesela hi diyorsun, hemen adam cevap veriyor. Diyor ki what's up dog? <laughs> Yani ya İngilizcenin konuşulduğu bir ülkedesin. Taksiciye de ki abi ben yolumu kaybettim, nereye gitsem, ne yapayım? Bugün nereye gidilir? Zaten okulda sosyal aktivitelerinizi düzenleyen koordinatörleriniz var, sosyal aktivitelerinizi düzenleyen, yani sizin gibi öğrenci olmuş kişiler var ve size yardımcı oluyorlar. Burada yani hakikaten söyleyeyim o kadar çok şey var ki, talep var ki Türkler de sosyal aktivitelerinizi koordine ediyor. Hatta şu anda okulda iki tane Türk var. Sadece sizin sosyal aktivitelerinizi planlayan.
Yani şimdi hem sosyal aktiviteleriniz planlandı, hem okulda başınıza bir şey gelirse planlandı ve her şey var. Siz sosyalleşin diye sürekli sizi ittiren ittiren birileri var. Hayatta hiçbir zaman birilerinin ittirmesiyle bir yere gelmiş insanların pişman olmaması gibi bir durum söz konusu değil. Evet, bunlar dil eğitimine geldiklerine pişman olurlar. Yok yavrucum İngilizce öğren, yok yavrucum, kimse kafanızı açıp da İngilizceyi koymuyor beyninizin içine. Dolayısıyla kendinizi her durum ve koşulda zorlamak zorundasınız. Zaten biz yurt dışında eğitimin hayat değiştiren bir deneyim olduğunu söylüyoruz evet, ama hayata pembe gözlüklerle de bakmamak gerekiyor. Baktığınız zaman birazcık da realist olmanız gerekiyor. Hayatınız değişiyor evet ama çok zorlandığınız için. Yani bir kelebek bile ipek böceğisiniz. Önce kendi kozanızdan çıkmanız gerekiyor. Onu yırtabilirsiniz. Yırtamayanlar da var. Hepimiz kelebeğin güzelliğini görüp büyüleniyoruz, doğru. Ama eğer ki ipek böceğisiniz ve o kozanızı aşamazsanız o koza sizi boğar ve öldürür. Aynen böyle yurt dışına gelen öğrenciler de kendi kabuklarını kıramazlarsa hiçbir zaman kelebek olup uçamayacaklar. Ama kendi kabuğunu kırmak isteyen, insanlarla sosyalleşmek isteyen hiçbir şey olmasın. Bunun fiyatı nedir abicim diye İngilizce sormak isteyen öğrenciler asla ve asla pişman olmayacaklar. Pişman olmak istemeyenlerle biz bu yolda birlikte yürüyeceğiz.